Dostlar, hem selam canınız sağımı Daşu şehirde TKM Sport biliyorsunuz. e, Köp Şu biz artık de giyindik Değer nira değilseniz 12 taş bir anda 12 taşdan gelseniz şu tarihde TKM Sport Bayez açıldı, magazin e, ee, bilyen adamlar bilyendir bari Yine Burad'ımız Salam Aleyküm Ne öyle o Canınız sağ mı? Ee, TKM Sport TKM Sport dostlar Ene şu at geyindim. Gatı go özüme razmer geyimlerden iki ele de kesirdim aslanlar. Şu zat gatı go eken. Görüyorsunuz değil mi? İyi anda geyimleri var. İyi kuşları var dostlar. Çok ki hem adam Türk'ün önü Türk Türkçe geyimler, Türkçe kuşlar hem zat bağ dostlar gelseniz görsünüz. Nu bizden aitmak dostlar. Gelik görün, materyalları ellek görün, I, baka verin dostlar. I, bakalım, amatlı bakadan. Canınız sağ olsun. TKM Sport. Elbette ama sizinle.